Tiyatronun duayen ismisiniz. Bir sürü oyunda imzanız var. Ama ben son oyunla başlamak istiyorum. Bu son oyunla ilgili bize bilgi vermenizi rica ediyorum.
Hisseli Harikalar Kumpanyası 80'lerde yazdığım bir oyun. Büyük başarı kazanmış bir oyun. Onu İzmir'de oynamak bana büyük bir keyif veriyor. Umarım aynı başarıyı burada kazanır. Oyunun konusu eskilere dayanıyor. Bir çadır tiyatrosunun hikayesi ve olmadık karışıklıklara sebep veriyor. Bence çok komik bir oyun. İnşallah seyirci de güldürür ve mutlu eder. Biz çalışırken çok mutlu oluyoruz. Hep biz sanki oyunu ilk defa oynuyormuş gibi prova ediyoruz. Bu oyun çok başarı kazanmış bir oyun. Umarım aynı başarıyı burada da tekrarlar ve kazanır. Çünkü Hisseli Harikalar Kumpanyası şey olmuş bir oyun. Efsane olmuş bir oyun. Burada hayal kırıklığı uğratmaz umarım.
İzmir seyircisinden umutlusunuz. Hocam şimdi 70 yılı devirdiniz sanat hayatında. Dedik az önce de söyledim. Bir sürü oyuna imza attınız, oynadınız. Ben çok az da bu Türk tiyatrosunun gelişimiyle ilgili neler söylersiniz? Dünden bugüne şu anda ne durumda sizce?
Herkes çok korkuyor Türk tiyatrosunun durumundan. Ben aksine çok iddialıyım. Bence çok iyi durumda. Bu şey tiyatrolar, genç tiyatrolar çok güzel şeyler yapıyorlar. Yeni oyunlar yazılıyor. Cesur oyunlar yazılıyor. Cesur prodüksiyonlar yapılıyor. Ve bence seyirci az da olsa, yani tıklım tıklım salonları doldurmasa da çok iyi bir tiyatro geleceği var seyirci.
Zaten soracağım soruya da birazcık cevap vermiş gibi oldunuz. Tiyatronun gelişimiyle ilgili, tiyatronun durumuyla ilgili değerlendirme yaptınız. Birazcık da tiyatro izleyicisinin, seyircisinin değerlendirmesini isteyecektim. Sizce nasıl? Hem geneli hem de biraz İzmir'i özellikle değerlendirin isterim.
Bence tabii şu anda İzmir'le meşgulüm. İstanbul'dan değil, İzmir'le meşgulüm. Çünkü yaptığım prodüksiyon İzmir'de. İzmir'de başarı kazanmak istiyoruz. İnşallah kazanacağız da. Buradaki seyirci gerektiği kadar çok değil. Ama gereğinden daha meraklı, daha heyecanlı, çok daha tiyatro sever görüyorum. Bu da bana çok umut veriyor.
İzmir insanı genel olarak da zaten Türkiye'de birçok noktaya umut veriyor. Tiyatro seyircisi açısından da böyle görüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Hiç kuşkum yok seyircide. Yani şu anda belki gerektiği kadar yok ama olacak. Olacak, olacak.
Umarız diyelim. Ya bu meslek birazcık böyle tutkuyla yapılması gereken bir meslek, bir iş ya da nasıl tanımlarsınız bilmiyorum ama biraz da tiyatroya gönül veren, bu mesleğe daha yeni başlamış gençlere ya da başlamak isteyen, tiyatroyla ilgilenmek isteyen insanlara önerileriniz, tavsiyeleriniz, çok uzun bir yoldan geçtiniz, yolun başında olan insanlara neler söylersiniz?
Kök salmış bir tiyatrocu olarak yeni yetişenlere azimle çalışsınlar, hiç vazgeçmesinler, azimle yapmak istedikleri yapsınlar. Ama sonuna kadar inatla yapsınlar diyorum. Çünkü bu iş yapacağım, olacak işi. Yapacağım diye başlarlarsa istedikleri sonucu alırlar bence.
Hı hı. Umut var konuşuyorsunuz, umutlu konuşuyorsunuz. Hem tiyatronun geleceği hem seyircilerle ilgili. Umutsuzluğa kapıldığınız dönemler mutlaka olmuştur. O zaman ne yapıyordunuz? Umutsuzluğa kapılıyor muydunuz? Kapıldığınız zamanlarda da bu süreçten nasıl çıkıyordunuz mesela?
Umutsuzluğa kapalı devirlerde umut arıyorum. Ve sonunda buluyorum. Bir yerlerde buluyorum. Umut her zaman var çünkü. Bulmamak lazım. Umut her zaman var.
O zaman çok kısa bir iki soru daha sorup sizi de daha fazla yormak istemiyorum. Oyun da devam edecek. En iyi partneriniz kimdi? Çok kişiyle de oynadınız. Böyle oynamaktan çok zevk aldığım bir oyuncuydu dediğiniz var mı?
Ayfer Feray, rahmetli Ayfer Feray ve Nevra Serezli.
Peki en heyecanlandığınız oyununuz?
Her oyunda biraz heyecanlanıyorum ama en çok heyecanlandığım oyunlardan biri ve sonu çok iyi biten oyunlardan biri Hisseli Harikalar Kumpanyası. Bayıldığım bir oyun. İlk kere oynadım. 600 kere galiba oldu hepsi. Ve bittiği zaman sevdiğim insanlardan ayrılıyormuş gibi geldi. Karakterleri bu kadar sevdim ki hepsi sana akrabam oldu. Başrolü oynadığım Prens Mikael gibi.
O zaman son şöyle bitirmek isterim. Mutlaka vardır. Çokça anınız var, çokça yaşanmışlıklar var ama unutamadığınız bir anınızı bize anlatarak bitirmenizi rica ederim. Hoşunuza gitmeyen bir durum da olabilir bu. İlla güzeli, hoş olanı anlatın diye de sormamıştım bu arada.
O kadar çok var ki hangi birini seçeyim bilemiyorum.
Haklısınız. 70 küsür yıldan bahsediyoruz. Çokça anınız vardır. Çok teşekkür ediyorum. Son bitiriş cümleleriniz, özellikle İzmirli tiyatro severlere, sanat severlere söylemek istedikleriniz varsa onu da alalım.
İzmir kolaylıkla her şeyin üstesinden gelir. Bence bu işte de buranın en önemli tiyatro merkezlerinden biri olacak. Bundan en ufak bir kuşkum yok.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Kırmadığınız için bir kere daha teşekkür ediyoruz hocam.